8. Bölüm. Tevrat'ın ilk 5 kitabının yazarlığı ve Eski Antlaşma'nın diğer tarihi kitapları hakkında. Önceki bölümde kutsal kitapla ilgili bilginin ilke ve kaynaklarını ele aldık ve onun sadece kutsal yazıların güvenilir bir tarihinden oluştuğunu gösterdik. Eskiler tarafından böyle bir tarihe gerekli olan önem gösterilmedi ya da öyle veya böyle ne yazmış ya da miras bırakmışlarsa zaman aşımıyla yok oldular. Sonuç olarak böyle bir araştırma için ön hazırlıklardan büyük ölçüde yoksunuz. Eğer kalıtçı kuşaklar kendilerini doğruluğun sınırları içine kapatsalardı ve özenle kendi kafalarından ekledikleri olmadan teslim aldıkları ve keşfettikleri az sayıdaki ayrıntıyı miras bıraksalardı, buna katlanılabilirdi. Gerçekte kutsal kitabın tarihi güvenilemeyecek kadar eksik değil. Kaynaklar üzerinde bilgi ve ilkeleri yapılandırmak için fazla yetersiz olmakla birlikte sağlam da değil. Bu eksiklikleri düzeltmek ve yaygın dinsel önyargıları ortadan kaldırmak amacımın bir parçası. Ama korkarım ki işime çok geç girişiyorum. Çünkü insanlar işi çelişkiyi çekememe, din adı altında neyi benimsedilerse inatla savunmaya kadar vardırdılar. Bu önyargılar o kadar geniş ölçüde insanların aklını ele geçirdi ki, bütününe oranla küçük bir kısmı aklı dinleyecek. Yine de girişimde bulunacağım ve hiçbir çabadan kaçınmayacağım. Çünkü başarıdan ümidi kesmek için hiçbir kesin neden yok. Konuyu düzenli olarak çözümlemek için kutsal kitapların gerçek yazarlarıyla ilgili kabul gören görüşlerle başlayacağım ve öncelikle neredeyse evrensel olarak Musa olduğu varsayılan Tevrat'ın ilk 5 kitabının yazarından söz edeceğim. Ferisiler onun kimliğine o kadar çok ikna olmuşlar ki bu konuda kendilerinden farklı düşünen herkesi kafir sayıyorlar. Bu yüzden aydın bir akla ve küçümsenmeyecek bilgiye sahip olan ve bildiğim kadarıyla bu görüşü çözümleyen ilk kişi olan İbn Ezra ne anlatmak istediğini açıkça ifade etmeye cesaret edemedi. Kendisini gizemli ipuçlarıyla sınırladı. Konuyu tümüyle açığa kavuşturmamak için bu gizemli ipuçlarını açıklamaktan kaçınacağım. İbn Ezra'nın yasanın tekrarı üzerine olan açıklamasındaki sözler şöyledir. Şerianın ötesinde eğer 12 gizemini anlıyorsanız, dahası yasayı Musa yazdı. O günlerde orada Kenanlılar yaşıyordu. Tanrı'nın dağında belli edilecek. O zaman onun yatağına, demir yatağına da bakın. O zaman doğruyu bileceksiniz. Bu birkaç sözcükte Tevrat'ı yazanın Musa olmadığına, ondan çok daha sonra yaşayan biri olduğuna ve bundan öte Musa'nın yazdığının günümüze kadar gelenden farklı bir şey olduğuna işaret ediyor ve aynı zamanda gösteriyor.
Bunu kanıtlamak için şu gerçeklere dikkat çekiyorum. 1. Hiçbir zaman şerianın öbür tarafına geçmediği için yasanın tekrarının ön sözünün Musa tarafından yazılamayacağına. 2. Musa'nın kitabının tamamının hahamlara göre sadece 12 taştan oluşan tek bir sunağın yöresinde uzun uzadıya yazıldığını. Bu yüzden Musa'nın kitabının Tevrat'ın ilk 5 kitabından az ya da çok uzun olması gerektiğine. Bence 12'nin gizemiyle Musa'nın Levililere buyurduğu ve böylece insanları onlara uymaya zorladığı için yasada yer almayacağını düşündüğü, yasanın tekrarının yukarıdaki alıntısı yapılan parçasında yer alan 12 laneti kastetmediği sürece yazarımızın anlatmak istediği budur. Ya da yine yazarımızın aklında Musa'nın ölümünü işleyen ve o 12 dize içeren yasanın tekrarının son parçası olabilir. Ama bunların ve benzer varsayımların üzerinde durmaya gerek yok. 3. Yasanın tekrarı 31'e 9'da ve Musa yasayı yazdı ifadesi yer alıyor. O zaman bu sözcükler Musa'ya mal edilemez. Başka bir yazar Musa'nın iş ve yazılarını anlatıyor olmalı. 6. Yaratılış 7'ye 6'da tarihçi İbrahim'in Kenan ülkesinden geçmesini anlattıktan sonra ekliyor. O günlerde orada Kenanlılar yaşıyordu ve böylece açıkça yazdığı zamanın dışında bir zamandan söz ediyor. O zaman bu parça Kenanlıların sürüldüğü ve artık o topraklara sahip olmadıkları bir zamanda, yani Musa'nın ölümünden sonra yazılmış olmalı. Parçayla ilgili yorumda İbn Ezra sorundan üstü kapalı bir şekilde şöyle söz ediyor. Ve o günlerde orada Kenanlılar yaşıyordu. Nuh'un torunu Kenan, onun adını taşıyan toprağı başka bir ülkeden almış görünüyor. Eğer bu parçanın gerçek anlamı değilse parçada bir gizem saklıdır ve onu anlayan sessiz kalsın. Yani eğer o bölgeleri Kenan işgal ettiyse, anlam başka bir tarafından sahip olunduğu zamanın tersine o günlerde orada Kenanlıların yaşadığı olurdu. Ama eğer Yaratılış 10. parçada anlaşıldığı gibi ülkede ilk yaşayan Kenan'sa, metin şimdiki zamanı, yani yazıldığı zamanı dışlıyor olmalı. Musa'nın zamanında Kenanlılar hala bölgeye sahip olduğu için yazı Musa'nın yapıtı olamaz. Hakkında sessiz kalınmasının önerildiği gizem de budur. 5. Yaratılış o 22'ye 14'te Moriya Dağı Tanrı'nın dağı olarak adlandırılıyor. Yani tapınağın yapılmasından sonrasına kadar almadığı bir adla dağın seçimi Musa'nın zamanında yapılmamıştı. Çünkü Musa Tanrı tarafından seçilen herhangi bir yer belirtmemişti. Tam tersine Tanrı'nın bu adı gelecek bir zamanda verilecek bir yer için seçeceğini önceden haber verir.
6. Son olarak yasanın tekrarı 3. parçada Başan kralı Og ile ilgili bölümde şu sözler eklenmiştir. Refalılardan yalnız Başan kralı Og sağ kalmıştır. Og'un Ammonluların Rabba kentindeki yatağı demirdendi. O gün kullanılan arşın ölçüsüne göre uzunluğu 9, eni 4 arşındı. Eklenen bu bilgi çok açık bir şekilde yazarının Musa'dan çok sonraları yaşadığını gösteriyor. Çünkü bu konuşma kipi sadece geçmiş zamanda olan şeylerden söz ederken kullanılır ve güvenilirlik kazanmak için kanıtlara işaret ediyor. Dahası bu yatak neredeyse kesinlikle Rabba şehrini fetheden Davut tarafından keşfedilmişti. Yine tarihçi biraz daha ileride Musa'nın sözlerinden sonra ekliyor. Manaşşe soyundan Yair gidip Amorluların yerleşim birimlerini ele geçirdi ve bunlara Havvot Yair adını verdi. Bu parça ondan önce gelen Musa'nın sözlerini açıklamak için eklenmiştir. Gilat'ın geri kalan bölümünü ve Og'un ülkesi Başan'ı Manaşşe oymağının yarısına verdi. Başan'daki Argov bölgesi Refalılar ülkesi diye bilinirdi. Yazarın zamanındaki İbraniler kuşkusuz hangi bölgelerin Yahuda oymağına ait olduğunu biliyorlardı ama onları Argov bölgesi ya da Refalılar ülkesi adı altında bilmiyorlardı. Bu yüzden yazar eski zamanlarda böyle şekillendirilmiş bu yerlerin ne olduğunu açıklamak ve aynı zamanda yazdığı çağda bu yerlerin neden Yahuda değil de Manaşşe oymağından olan Yair adıyla bilindiğine dair dikkat çekmek zorunda kalıyor. Böylece İbn Ezra'nın ve savına kanıt olarak alıntı yaptığı Tevrat'ın parçalarının ne anlatmak istediğini açıklamış oluyoruz. Ancak İbn Ezra her örneğe, hatta en başta gelenlerine dikkat çekmiyor. Geriye alıntı yapılabilecek daha büyük önem olan birçokları kalıyor. Yani birinci söz konusu kitapların yazarı Musa'dan üçüncü şahıs olarak söz ediyor ama aynı zamanda onunla ilgili birçok ayrıntıya tanıklık ediyor. Örneğin Musa Tanrı ile konuştu. Tanrı Musa ile yüz yüze konuştu. Musa yeryüzünde yaşayan herkesten daha alçak gönüllüydü. Musa <coughs> savaştan dönen ordu komutanlarına öfkelendi. Tanrı adamı Musa, Rabbin kulu Musa öldü. O günden bu yana İsrail'de Musa gibi bir peygamber çıkmadı. Diğer taraftan yasanın tekrarında Musa'nın insanlara açıkladığı ve yazdığı yasa açıklanıyor. Musa konuşuyor ve ne yaptığını birinci şahıstan anlatıyor. Tanrı benimle konuştu. Rab'be yakardım.
You are?
Tüm bu ayrıntılar, anlatım biçimi, tanıklık ve tüm öykünün bağlamı bu kitapların Musa'nın kendisi değil başka biri tarafından yazıldığını açıkça gösteriyor. Aynı zamanda öykünün sadece Musa'nın ölüm ve gömülüş biçimini ve İbranilerin 30 günlük yasını anlatmadığına, bundan öte onu ondan sonra gelen peygamberlerle karşılaştırdığına ve onun hepsinden üstün olduğunu belirttiğine de dikkat etmeliyiz. O günden bu yana İsrail'de Musa gibi Rabbin yüz yüze görüştüğü bir peygamber çıkmadı. Böyle bir tanıklık Musa'nın kendisi ya da ondan hemen sonra yaşamış biri tarafından edilmiş olamaz. Özellikle de tarihçi geçmiş zamanlardan söz ettiği için bu tanıklık Musa'dan yüzyıllar sonra yaşayan biri tarafından edinilmiş olmalı. Ve gömüldüğü yerle ilgili de şöyle diyor: bugüne kadar hiç kimse bilmiyor. Bazı şeylerin Musa'nın yaşadığı zaman boyunca aldıkları adları taşımadıklarına, daha sonra aldıkları adları taşıdıklarına dikkat etmeliyiz. Örneğin Musa'nın düşmanlarını Dan'a kadar kovaladığı söyleniyor. Yani Yeşu'nun ölümünden çok sonraları şehre verilen bir ad olan Dan'a kadar. Anlatım Musa'nın ölümünden sonraya kadar uzatılıyor çünkü Yaratılış 34'te şöyle deniliyor. İsrailliler yerleştikleri Kenan topraklarına varıncaya dek 40 yıl man yediler. Diğer bir deyişle Yeşu'da adı geçen zamana kadar. Yaratılış'ta aynı şekilde belirtiliyor ki İsraillileri yöneten bir kralın olmadığı dönemde Edom'u şu krallar yönetti. Tarihçi kuşkusuz Samuel'de okuduğumuz gibi Davut o bölgeyi fethetmeden ve askeri birliklerini bulundurmadan önce orada olan İdumeya krallarını anlatıyor. Söylenenlerden Tevrat'ın Musa tarafından değil, Musa'dan çok sonra yaşayan biri tarafından yazıldığı gün gibi ortada. Ve şimdi dikkatimizi Musa'nın gerçekten yazdığı ve Tevrat'ın ilk 5 kitabından alıntısı yapılan kitaplara yöneltelim. Böylece onların Tevrat'ın ilk 5 kitabından farklı olduklarını göreceğiz. Öncelikle Mısır'dan çıkışta Musa'nın Tanrı'nın buyruğuyla Amalek'e karşı yapılan savaşın bir açıklamasını yazdığı görülür. Yazdığı kitap biraz önce alıntısı yapılan parçada adlandırılmıyor ama Çölde Sayım'da Tanrı'nın Savaşları adlı bir kitaptan söz ediliyor. Ve Çölde Sayım'da Musa tarafından yazıldığı söylenen Amalek'e karşı olan bu savaş ve ordu kampları kuşkusuz orada anlatılıyor. Ayrıca Mısır'dan çıkışta Musa'nın Tanrı ile ilk kez anlaşma yaptıklarında İsraillilerin önünde okuduğu sözleşmenin kitabı adlı başka bir kitap görüyoruz. Ama bu kitap ya da yazı çok az şeyi içeriyor. Yani bizim Mısır'dan çıkışta 24. parçanın sonlarına doğru gördüğümüz yasalar ve buyrukları içeriyor. Ve bunu söz konusu parçayı akıllıca ve yansızca okuyan hiç kimse reddetmeyecektir. Orada Musa'nın insanların Tanrı ile bir anlaşma yapılmasıyla ilgili hislerini öğrendikten hemen sonra Tanrı'nın yasalarını ve sözlerini yazdığı ve sabah bazı törenler yapıldıktan sonra antlaşmanın koşullarını bir insan topluluğuna okuduğu belirtiliyor. Bunlar yapıldıktan sonra ve kuşkusuz herkes tarafından anlaşıldıktan sonra tüm insanlar onaylarını verdiler. Şimdi incelenmesinde harcanan kısa zamandan ve ayrıca sıkıştırılmış yapısından dolayı bu belge açıkça bizim biraz önce anlattığımızdan daha fazla bir şey içermiyordu. Bundan öte Musa'nın Mısır'dan çıkıştan sonra 40. yılda teslim aldığı bütün yasaları açıkladığı, ayrıca ikinci bir kez insanları onlara uymaları için yasaya bağladığı ve sonunda yasaları onları açıklayan ve yeni bir antlaşmayı içeren bir kitapta yazıya geçirdiği açık. Ve bu kitap bu yüzden Tanrı'nın yasasının kitabı adını almıştı. Bu kitap insanları yasalara bağladığı ve Tanrı ile giriştiği yeni yasayı ortaya koyduğunda Yeşu tarafından eklemeler yapılan kitapla aynıydı. Aslında Keldani, yorumcu Jonathan'ın çılgın varsayımlarını benimsediğimiz ve kutsal kitabın sözcüklerini dilediğimizce çarpıtmadığımız sürece şimdi elimizde Musa'nın bu antlaşmasını ve Yeşu'nun antlaşmasını içeren günümüze kadar gelmiş bir kitap olmadığı için zorunlu olarak bunların yok olduğu sonucuna varmalıyız. Bu yorumcu şimdiki sorunumuzun karşısında kendi bilgisizliğini itiraf etmektense kutsal metni bozmayı tercih etti. Yeşu'nun kitabında bunları Tanrı'nın yasa kitabına geçirdi diye geçen parçayı, bunları yazdı ve onları Tanrı'nın yasasının kitabıyla sakladı diye çevirdi. Sadece kendilerinin istediği gibi olan şeyleri gören insanlar için yapılabilir ki. Böylece bir işlem kutsal kitabı reddetmek ve kendi kafamızdan başka bir kutsal kitap uydurmak değil de nedir? Bu yüzden Musa'nın yazdığı Tanrı'nın Yasası kitabının Tevrat'ın ilk 5 kitabı olmadığı, 5 kitabın yazarının gerektiği gibi kendi kitabına eklediği oldukça farklı bir şey olduğu sonucuna varabiliriz. Bu kadarı hem dediğim hem de eklemek üzere olduğum şeyden çok açıktır.